Allah'a geldik. Çok şükür. Tamam annem, tamam ya. Daha yeni geldik tembih edeli yarım saat oldu. Hadi bakayım, Fatma teyzen de üzme yaramazlık yok tamam mı? Ben seni ararım, sen beni zırt arama, öptüm. Heh. Buse mi o? He Buse. Ne diyor? Ne diyecek? Pastadan bana da getirmeyi unutmayın diyor. Çıkar, çıkar oğlum böreği. Heh. Masaya koyalım Abi, da üstünün kabarıklığı geçmeden. Heh. Heh, al. Heh. al. Ya onları ben alayım. Yok anne, aldım ben. Şunun tipine bak. Sanki doğum gününe palyaçolar geliyor. Oğlum çözüm dediğim bu muydu? Kızın eski sevgilisine benzemek miydi çözüm? Allah Allah ne var abi ya? Bu kombin yeni moda. Hem ben kimseye benzemem tamam mı? Herkes bana benzer. Sen üzülme yengem ya. O niye anlar modadan? Boş ver kıskananlar çatlasın. <gülüyor> <gülüyor> Bırak bak Allah aşkına şunu. <laughs> hadi hadi. <laughs> Şş, oğlum bana bak. Bak çok sallanıyorsun. Tamam, tamam. Merhaba. Bu bardaklar da aşık oldu değil mi? Çok güzel oldu. Bayıldım buna. İyi akşamlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> hoş, bulduk, <dinirim>. hoş, <laughs> hoş geldiniz. hoş bulduk Dünür'üm, hoş bulduk. Hoş geldiniz. Merhaba canım. Hmm. Şunu da vereyim çam sakızı çobalar bana. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Erkut. Merhaba Ceyda. Ay ne zahmet ettiniz. Aman olur mu dünürüm, Afiyet bal şeker olsun. Ellerimle açtım börek size. Bu şey mi? Normal unla mı? Ee, bakkaldan aldığım unla. Normal mi? Değil mi bilmiyorum. Ona sormak lazım. Kinoa unu falan değil. Tamam. Olsun alayım ben. Hadi hadi ayakta kalmayın. Geçin şöyle. Olur mu? Ben yardım edeyim. Ee, ben de bir manzaraya bakayım ya. Ben de bakayım madem. Oo, ben de ben naber ya. Sen nereye Nazmi? Manzaraya bakacağım. İyilik. Ne haber ya? Ha. İyidir ya. Senden ne haber? İyi, ne olsun işte. Trendleri takip etmeler falan. <gülüyor> <gülüyor> Trendler seni takip ediyor Erkut, ben şahidim. Hadi şimdi siz iş konuşursunuz, ben bölmeyeyim. <laughs> ya tamam yenge, <laughs> aynen. Sen gitsene. <laughs> Ee? Ne diyorsun ya? Bak. Ee... Bir şey söylemeyecek misin? Vallahi bilemedim ki ben ne desem yani. Ya beğendi işte. <laughs> Utandırmasana kızı. <laughs> <laughs> Yengeciğim sen gitmiyor muydun ya? Ha? Nazmiye. Neyse ya tamam çok şey yapmayayım yani. Sonuçta bir anda yüklenmeyeyim değil mi? Biraz yavaşlayalım. Ee, aynen. Ben şey yapayım hatta. Ben gideyim şey vardır, yukarıda halledilmesi gereken bir şey vardır. Evet, aynen. Evet be, vay anasını ya. Ye kürküm ye resmen, görüyor musun sen? Gonca dinlemeyecek misin beni? Ya en azından biraz konuşalım bak yani... ...o gün geldim gitmek zorunda kaldım falan ama Kerem'in bana ihtiyacı vardı ya. Biraz dinle beni ya. Ne oldu, kimdi o? Ha? Kimdi o? Yok bir şey ya, mesaj geldi. Kapla yer kaplaması ne sildim direkt. Niye böyle panik oldun o zaman? Panik olmadım. Kimden geldi o mesaj? Kimseden gelmedi Gonca, yok bir şey işte. Ver bakacağım. Hayır. Ver bakacağım. Ya Gonca saçmalama. Bu mesaj kimden geldi, ver bakacağım. Hiç komik değil. Ya zaten komik değil, ver şunu bakacağım. Ben... Bakmazsam içim rahat etmez, ver onu. Tamam. Ne yaptın Volkan? Sana verecektim, kaydı elimden. Ya sen kimi kandırıyorsun Volkan? Bayağı korktun, fırlattın onu havuzun içine. Ya, ya hani biz birbirimize dürüst olacaktık, her şeyi söyleyecektik. Ya bilerek telefon atılır mı hiç suya? Ya bilerek attın işte ya. Defol git Volkan, ne saklıyorsun sen ya? Samet, bak tam pasta kesilmeden önce ben durun diye bağıracağım, unutma. Ya Hülya'm, bari babam mumları üfledikten sonra söylesek. Samet, hayır. Biz ne kadar önemsersek herkes hı hı. o kadar önemser. Yiğitlerin ilk torunu bizim kızımız olacak. O değeri hak ediyor. Hı hı. Hadi. Hadi gel. Hı. Nereye kadar Bu pembe rüyalar